Adam şaşırmış. Bir yandan gözleri dolmuş, bir yandan da gülmemek için zor tutmuş kendini. Sonra derin bir nefes almış. Şöyle demiş: "Vah vah, ne büyük ders almışsın. Öyleyse seni serbest bırakıyorum. Git, şimdi özgürsün. Fakat annene bir mektup yazmayı unutma." Eli boş evine dönmüş. Karısı olanları dinleyince hem üzülmüş hem de gülmüş. "Senin kalbin altın gibi. Fakat dikkat et, yarın bir gün tavuk bile seni kandırır." Bir hafta sonra adam yeniden pazara gitmiş. Bir de bakmış ki kendi eşeği orada satılmak üzere bağlı duruyor. Yanına sessizce yaklaşmış. Kulağına eğilmiş. "Yine annenin kalbini mi kırdın? Sana demedin mi güzel eşeğim, bir annenin kalbini kırmak dağları bile sarsar."